N B A playoff'ları denilince aklınıza ne geliyor? Bu soruya en güzel cevap yazan üç şanslı kişiye Big Boss Life'ın yeni ürünlerinden hediye göndermek istiyorum. Yorumları bizzat ben seçeceğim. Bir anınız olabilir, unutamadığınız bir maç olabilir, size hissettirdiği duyguyu betimleyebilirsiniz. Artık size kalmış, yorumlarda istediğiniz gibi yazın ve benden Big Boss Life'ın yeni ürünlerinden bir tane kazanma şansı yakalayın. Büyüklerimizin deyimiyle yiğidin harman olduğu yer. Bizim deyişimizle er meydanı, savaş meydanı playoff'lardayız. Ve karşımızda son şampiyon Milwaukee Bucks var. Giannis Antetokounmpo ve takım arkadaşlarıyla birlikte yedi maçlık, en fazla yedi maçlık bir seri oynayacağız. En son kariyer videosu yüklediğim gün evlilik teklifi etmemiş bir insandım. Şimdi ise karşınızda evlilik teklifi sorusuna evet cevabı almış birisi olarak karşınızdayım. Çok özledim, geri geldim ve maç başlıyor ama maçı anlatmaya başlamadan önce bir kere daha hatırlatayım.
Taking a look at Milwaukee. They have advantage here, but this could be a tough series for them.
Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı unutmayın. Son şampiyon Milwaukee Bucks hava atışını kazanarak başladı kendi evinde Jrue Holiday, Giannis Antetokounmpo, son çeyreklerin Michael Jordan'ı Khris Middleton, Donte DiVincenzo, bu dörtlü bile bir korkutmuyor değil beni.
And you can see either team advancing from this series. Tough one to start out your postseason campaign for sure. Now here's Middleton. Antetokounmpo is doubled.
Antetokounmpo'ya direkt ikili sıkıştırma gitti.
Good chance here for DiVincenzo. Ooh, a little luck that time as it drops.
DiVincenzo orta mesafeli atışı isabetli.
You know, this is one of the reasons why Giannis's teammates appreciate him, because when they're open, he finds
Ama bu kadar ikili sıkış, ya bu kadar erken ikili sıkıştırmaya gitmek ne kadar doğru bir tercih. Gerçi Dwane Casey ve tercihlerini bu yıl çok e, sorgulamıyorum.
them. Stewart, screen on Holiday. Drive.
Ben Jrue Holiday faulü yaptı.
And he was fouled while in the act of shooting, so he'll take two free throws.
Onu faul problemine sokabilirsem benim için inanılmaz olur. Bu arada gülümseyerek sunuyorum. Gülümseyerek anlatıyorum çünkü çok uzun süredir yirmi yirmi beş gündür yayın açmıyorum.
And he knocks down the first one.
Yaklaşık bir otuz gündür de bilgisayara adam akıllı oturmadığım için ilk defa yapıyormuş gibi bir heyecan var. Çok özlemişim.
So one for two that time at the stripe.
ikide bir attık. Keşke bu heyecanı ikide iki ile doldurabilseydik.
Here's Milwaukee. Here's DiVincenzo.
DiVincenzo hızlı hücumda üçlüyü buldu ve beş sayıyla başladı maça.
Gets the three ball to go. DiVincenzo's got five.
beş bir başladı maç. Bir futbol maçı skoru gibi.
Here's the kid.
Cade Cunningham'le ikili oyun oynayalım dedik.
Three-pointer O'Neal.
O'Neal köşede bomboş atıp arkasını döndü O'Neal.
Counted from distance. And that's what they want to do.
beş dört yaptı skoru.
Get him open looks early. For Milwaukee, they've gone two of three to get this one going.
Ben yine bir seviyenin üzerinde oynarım. En azından böyle oynayabileceğimi düşünüyorum ama takımı çok merak ediyorum.
To the left side wing.
Yani Playoff LeBron gibi, ne bileyim işte Playoff P gibi gerçekler var ya.
Antetokounmpo finds Middleton. Antetokounmpo with it. And they double up Antetokounmpo.
Playoff'ta Detroit nasıl bir takım olacak derken DiVincenzo'dan sürekli sayı yiyen bir takım olmamalıyız bence.
Here's DiVincenzo. And a great assist by Antetokounmpo. And that one goes in. He has seven.
Şu an yedi sayının yedisini de Donte DiVincenzo'dan yedik.
And here are the Pistons. It's a three-point game.
Antetokounmpo'ya iki kere gereksiz double team'imiz yüzünden.
Pass to Olynyk.
Kelly Olynyk.
To the left wing. The kid.
Onunla pick and pop oynadık ama bu sefer şutu kullanan isim benim.
Oh, he finds himself wide open and drills it. And this, the first time that M P gets to experience playoff basketball.
Top süren bir Kelly Olynyk. Gerçi gerçek hayatta neler yapıyor? Geriye çekilerek şutlar, bilek kırmalar, maç kazandırmalar falan.
Grant, there's nothing quite like it. <laughs> Yes, indeed.
Of!
And as a rookie, M P is in for an experience.
Blok blok değil bu değil mi? Top onlarda. Yavaş başladık ama maça yine öyle orta hız yani. Çok da...
Here's DiVincenzo.
Ooo, DiVincenzo bomboş.
That one falls.
on oldu Donte DiVincenzo.
Nice feed that time from Holiday.
Neden bomboş?
DiVincenzo's
beşte dörtle on sayı.
Guys, this has been an... You gotta miss sometimes, but that one seemed like a gimme.
İkinci çeyrekte bana verdi DiVincenzo'yu Koç Dwane Casey. Ona artık sayı yok.
Middleton outside, fires from deep.
Bakalım Antetokounmpo ve Middleton'ı durdurabilecek miyiz? Middleton'ın üçlüğü isabetli değil.
The rebound by Stewart.
Yani Antetokounmpo tarafından hiçbir şekilde darbe almadık şu an.
The Pistons trailing.
Middleton da bizi yormadı. Jrue Holiday keza aynı şekilde.
Pass to Cunningham.
En büyük sarsılmayı Donte DiVincenzo tarafından yaşıyoruz.
Here's the kid.
Ama ikinci çeyrekte onu durdururum diye düşünüyorum.
Launches it, and the three-pointer goes.
DiVincenzo şutuma izin verdi ve üçlüğüm isabetli, altı sayıdayım ben de.
He's got six.
Ben de yavaş başladım.
He's a potent mix of...
He ended up with thirty-four points, and coach did a really great job of getting him the ball where he could do something with it.
Bu maçtan şöyle bir hava seziyorum. Sezon içinde birçok kez yaşadığımız o lan biz oynuyoruz bir yardım gelse maçı alacağız havası var ya.
He had his handprint all over that game. Put up some big numbers. Guys, back to you.
Yeah, he was unstoppable during certain stretches.
O böyle bir hava var bu maçta. Umarım ben yanlış düşünüyorumdur.
It'd be great to see him top that performance tonight.
DiVincenzo şutumu niye bu kadar riske ediyor anlamadım.
Well, his team needs him to contribute. When he's on his A game, he just makes play after play.
Ama üzerinden attığım ikinci üçlük oldu. Ben onu savunduğumdan beri de onun sayı atabildiğini görmedim.
For sure, and draws so much defensive attention that it opens up opportunities for others.
Ha var ya, bir anda kendimi böyle neden bilmiyorum, iki bin on beş yıllarında hissettim.
Pass to Middleton.
Sanki öyle bir MyCAREER oynuyormuş gibi hissediyorum.
Now Antetokounmpo.
Yani Antetokounmpo, DiVincenzo perdeyi yaptı Antetokounmpo içeride alley-oop'u tamamladı Giannis.
DiVincenzo, pass to Antetokounmpo. Hammers the lob through.
How about the springs of this guy, Antetokounmpo, also known as the Greek Freak?
Greek Freak sezonu yirmi dokuz nokta sekiz, yani otuz desen ona.
I mean, he just gets up off the ground like a rocket on these alley-oop chances.
otuz sayı ortalamayla oynamış. Cunningham içeride beni gördü. İkili sıkıştırma bana geldi.
And here's Cunningham outside.
Cunningham üçlükte isabeti buldu Giannis.
And the Pistons, another three.
And, you know, even though he's not a lights-out shooter from deep, the defense still has to be more aggressive there.
Kim daha iyi pas verirse ikili sıkıştırmadan o kazanacak gibi bu maç. Yalnız ben e, tabii ki de şey değil, öyle görülmeyen bir oyuncu değil de Donte DiVincenzo'nun da hani ilk defa bu kadar aktif olarak kullanıldığını görüyorum.
And now about three minutes gone in the second quarter here. Kicks it out to Middleton.
Allen, Middleton yine ikili oyun oynayacaklar Antetokounmpo ile birlikte.
Shot clock at five. Pass to DiVincenzo.
Köşede DiVincenzo, öyle bir şut yok.
Tried to answer back, but that three is off the mark.
Az önce ben tutmuyordum, her bulduğunu atıyordun ama şimdi öyle bir durum yok.
Started out strong from three-point land.
Hızlı hücumda otuz beş otuz iki.
Two in the first quarter, gone dry since.
on dört sayı atmış lan adam.
To the hoop, and a great assist by Antetokounmpo, and that one goes in.
Şu an gerçek hayattaki Lakers gibiyiz. Yani Google'a herkesin rahatlıkla dolanabileceği yerler yazınca Lakers savunması bunu mu aramak istediniz diye çıkıyor ya.
Antetokounmpo has got his fourth assist in this one. They've been having major problems offensively.
Şu an Detroit savunması için o geçerli.
Definitely in a bit of a dry spell.
Her sayıyı yedik. Of, pasa bak Steve.
Here's Stewart, and blocked his palm.
Vay!
What a defensive play.
Anten kablo anteni bağladı Steve.
Oh, and a fast break for the Bucks.
Burada bir de üçlük yedik değil mi? Yine DiVincenzo.
Really left him alone that time. Throws it up for Ayton. Shot blocked by Antetokounmpo. What a block from Giannis.
on bir sayılık farkla üçüncü çeyreğe, yani ikinci yarıya başlıyoruz.
Game one. It's been quite a game for Donte DiVincenzo.
on iki sayı, iki rebound, üç asistliyim.
And if he felt any pressure coming into this game, he sure hasn't shown it.
Benim de biraz daha öne çıkmam lazım ama yani Antetokounmpo'nun yandığını görüyoruz.
What a sensational start. Yeah, you know, I think he relishes the pressure, especially in a big game like this one.
Bu demek oluyor ki Kelly Olynyk'ten bir sürelik müsaade istiyoruz. Hareket bile etmemesi lazım hücumda.
He really eats that stuff up.
Setting the floor for Detroit.
Jrue Holiday benim şutumu çok boş bırakıyorlar.
They've got Isaiah Stewart.
Böyle oldukça ben atarım.
Royce O'Neale is out there with Kelly Olynyk.
Ya bu, bu, bundan hiç şikayetçi değilim ama böyle devam etmeyeceğini biliyorum bir noktadan sonra.
Then there's Cunningham, and it's the kid in at the point. Inside, here's Richards.
Jrue Holiday, Richards.
Perfect pass to set up the lay-in.
Abi bu nasıl savunma ya?
And the Bucks lead by ten.
Hakikaten Lakers savunması. Lakers'a özeniyoruz yani.
Terrific find that time by Holiday. You get open.
Hücum var. Hücumda sıkıntı yok. Üçlük sayı bulunuyor bir şekilde.
Jrue will get it to you.
Ki Lakers gerçekte onu da yapamıyor. Bak çok doluyum Lakers hakkında.
Pass to O'Neal.
<laughs> Konuşmak istemiyorum.
Here's the kid.
Çok güzel set.
This one for three.
Yine bizim acil e,
Another three for Detroit.
And his perimeter shooting might be the key to trimming their deficit.
durumda camı kırınız setini oynamak zorunda kaldık.
I don't think there's any question about it.
kırk iki kırk dokuz, yedi sayılık fark var.
I mean, as long as he keeps knocking them down, they might as well keep going back to the well.
Jrue Holiday birebir oynadı benimle. Kötü bir tercih.
No reason to let it run dry.
Rebound Stewart'te kalıyor.
Keep firing that thing.
Onun da ufak bir sakatlığı olduğunu görüyoruz isminin yanında. Giannis'in soğumasını beklememiz lazım.
Second half rolling along, about a minute played here.
Cunningham bakalım bir kere daha işe yarayacak mı bu bizi ipten kurtaran hücum.
Here's O'Neal. Middleton covering.
Olynyk çok güzel perde yaptı.
Pass to the kid from the arc.
Olynyk, bu cümleyi bana söylettiysen devamında sayı bulmak
And score it. That now makes him seven for eleven in this game.
And that bucket from beyond the arc puts them within reach.
zorundayız. yirmi bir sayımın dokuzu bu çeyrekte geliyor.
He's really been putting that shot to work.
üç tane üç üst üste üçlük.
You bet he has. I mean, working overtime.
yirmi bir sayı, iki rebound, üç asist, yüzde yetmiş bir üçlükle.
The triple's been his bread and butter in this ball game. Nothing but butter.
Khris Middleton
Sweet butter.
Here's Middleton driving inside.
O'Neal'ın üzerine gidiyor birebir de. Çok zorlama bir atış. İsabet bulunamadı ve O'Neal aldı reboundı.
O'Neal pulls it in. Detroit has gotten all three from downtown so far in the second half.
Bir üçlük daha gelirse çok iyi olur bizim için. DiVincenzo beni savunuyor.
Here's the kid. twenty-one points in the game.
Sakinleşelim. Onunla birebir oynayabilirim aslında ya. Donte DiVincenzo arkamda kaldı.
And finish it off.
İçeride basket faul yok mu hoca?
A beauty.
This is anyone's game now, and they have the momentum.
Aldık rüzgarı arkamıza, bir de basket faul çıksa süper olacaktı.
Well, it starts with defense. They got some stops, scored some buckets after that, and now we've got ourselves a ball game.
Onlar da acil durumda camı kırınız oyuncusuna <laughs> verdi topu ve yani Antetokounmpo
Antetokounmpo, that's good.
You know, inside Giannis's length really helps him get by the defense.
içeriye girip kolaylıkla sayıyı buldu. James Harden'ın onun hakkında bir sözü var. Harden mıydı gerçi hatırlamıyorum.
Not much they can do to trip him up or slow him down.
İşte o kadar boyu var, tek yaptığı şey içeriye koşup smaç
He's a force.
Right side Olynyk.
basmak diye. Ama o kadar boyu olan tek isim o değil.
And the Pistons, another three.
Mesela Olynyk de var ama <laughs> gerçi Olynyk kısadır ya Antetokounmpo'dan.
Their ball movement on this run has been tremendous. It's led to a lot of good, clean, open looks.
Ne bilmiyorum, ben yetenekli bir oyuncu olduğuna inanıyorum. Bu sadece şey olamaz.
The Bucks have gotten two of four shots to go since the break.
Özellikle son finallerden sonra of.
And the jam by Antetokounmpo.
Yani sadece şey değil, boyu var, koşup koşup kareye basıyor.
Good find that time by DiVincenzo, an unselfish player always looking to make the extra pass.
Bu oyun değil ki. Harden, izliyorsan öncelikle abone ol. Boşa bak. Şu boşun boş, boşluğuna bak.
A little over two and a half minutes off the clock in this final half of play.
Neyse maça geri dönüyorum.
Out to the right wing.
Stewart, Cunningham bir anlık boş kaldım.
And the Pistons, another three.
Üçlüğüm isabetli. yirmi altı oldum üçüncü çeyrekte.
Their strategy has been pretty simple here in the second half.
beş üçlük daha fazla atmışız. Hepsi bana ait.
Attack from three. Clearly, the defense could have been better there, guys, but he also needs to convert that.
Tam bir playoff atmosferi. Karakterim artık o kadar yorgun ki Gatorade'deki o mavi boostlar olmasa koşamam bile yani şu an.
Here's the kid. DiVincenzo covering.
Köşede Jerami Grant bomboş kaldı.
And here's Grant from the arc.
Jerami Grant altmış bir elli dokuz öne geçirdi bizi Jerami Grant.
Sinks the tray. And the Pistons lead by two. Pistons making a change here as
They're getting
Playoff'a yakışır bir maç oluyor.
well. Olynyk's checked in.
dört sayı öndeyiz.
just a tough miss at the line.
Hızlı hücum şansı.
They're down two baskets now.
O'Neal çok güzel kat etti.
O'Neal, and he jams it after taking the nice feed on the run.
O'Neal! Bir basket faul alabilir.
Now Antetokounmpo.
Son üç dakikanın içerisindeyiz.
Antetokounmpo is doubled.
Antetokounmpo, Richards kullanmasın bir zahmet.
It's Middleton on the wing. To the middle.
Khris Middleton, Antetokounmpo molayı aldırıyor Detroit Pistons'a.
And Giannis with the dunk. Beautiful setup on the in the game. Boy, he's getting it done.
Fark sadece bir sayı deplasmanda. Bir sayı öndeyiz. Yani yine ikili sıkıştırma geldi.
Out to DiVincenzo to take the lead and score it.
DiVincenzo niye boş abi?
That now makes him seven for eleven in this game.
Allah Allah ya.
No question about it, DiVincenzo has found his rhythm tonight, making it look easy on offense.
Klay Thompson yaptık ya herifi. Ya bomboş şutlar atıyor bir de öyle. Oo, Jrue Holiday yere düştü.
Shot to stop the run. A nice shot by the kid.
Bomboş. Bang!
Give him thirty-nine.
<laughs> Hadi gözünüzü seveyim şu DiVincenzo'yu durdurun ya.
Oh, that's a sweet move, guys. That's how you humiliate someone on the court.
Abi bu cümleyi normalde benim Antetokounmpo için, Middleton için kurmam lazım.
Boy, that was quite a move. An ankle breaker for sure. And then he calmly knocked down the shot.
DiVincenzo'dan kırk yemeyelim babam lütfen.
Well done.
Yani tek ayak üzerinde Giannis Antetokounmpo Nowitzki.
Antetokounmpo with the basket on the assist by Holiday. Holiday's got five assists in the game.
Pekala seksen iki seksen bir. Son bir buçuk dakika.
Stewart, a screen on Holiday. Pass to Olynyk.
Stewart köşeyi bomboş bıraktılar.
Jacks up a three.
Kelly.
Rebounded by the Bucks.
Olynyk.
We know how good a shooter he is. It's frustrating for him when he's not able to knock down that kind of wide open look.
Gerçek hayatta step back'le bilek milek kır buraya gel bunları yapama, ben anlamadım ki abi.
Middleton finds Holiday. The kid with a rebound.
Neyse ki bir şansımız daha var öne geçebilmek için.
The Pistons have gotten four of nine shots to go in during this fourth quarter.
Son bir dakika. N B A playoff'larının ilk turunun ilk maçının bitimine son bir dakika ve fark sadece bir sayı. Deplasmanda bir sayı gerideyiz.
fifty-six seconds left to play in the fourth quarter.
Olynyk, O'Neal, yirmi dört saniye bitmek üzere.
To the right side. Clock at six.
Hiçbir şey çıkaramadık bu hücumdan. Son üç saniye. iki.
To the wing, right side.
Olynyk yine perde yapamadı.
And here's Cunningham outside.
Cunningham blok geldi Antetokounmpo'dan.
And they forced the shot clock violation. Great.
Mükemmel savundu Milwaukee Bucks. Neden son şampiyon olduklarını bir kere daha hatırlattılar bu pozisyonda.
You can ill afford to commit those kinds of turnovers.
Şimdi bir savunma yapacağız.
Now the Bucks with it. They lead by one.
Antetokounmpo içeriye girebilir.
They'll probably slow things down now.
Ona dikkat etmek lazım. Yani dediğim gibi yaptı ve topunu çaldık.
Burn the clock while you have the lead. I like that.
Hızlı hücum şansı Cade Cunningham. Lütfen bloklanma. Cade Cunningham öne geçiriyor bizi.
Talk about stepping up in a big way. Well, that was one.
Mola aldırdı Milwaukee Bucks'a. Fark bir sayı son. otuz dokuz saniye, otuz beş saniye pardon,
From our reporter, Allie LaForce.
I was able to listen in on what Mike Budenholzer was going over with his team.
düzeltiyorum.
He was direct with his message, saying, quote, "This is the playoffs.
Richards topu kenardan oyuna sokacak. Giannis Kelly Olynyk karşısında.
Leave it all out there on the floor.
Giannis basket faul aldı.
It's winning time. Finish it."
Giannis Antetokounmpo.
Back to you.
Appreciate the report, Allie.
Yani o ikili Olynyk ve Stewart nasıl durdur-, durdurabilir abi Antetokounmpo'yu?
Sharp focus of Antetokounmpo.
Bir de ben geliyorum yandan.
Really impressive. A muscular guy who still makes baskets despite getting into position.
Keşke zıplamasaydım. Son otuz saniye. seksen üç seksen beş.
He's not wide, but he is muscular.
Stewart.
Six second difference between the shot clock and game clock.
Güzel bir perde her şeyi değiştirebilir. O'Neal at bunu O'Neal.
Oh, nails the triple!
Köşelerin kralı O'Neal.
Late here in the quarter.
yirmi saniye kala öne geçiyoruz tekrar.
Son yirmi nokta iki saniye var maçın bitimine. seksen altı seksen beş Milwaukee geride. Giannis içeride zor bir şut, isabetli değil. Richards aldı abi pota altımız. <laughs> Abi bizim pota altımız usta. on birde sekiz üçlük, otuz dokuz sayı, dokuz asist, üç rebound. Bu maç böyle bitmemeli. O'Neal bana son anda ikili sıkıştırmaya gelebilirler.
twelve seconds left in the final quarter.
Lütfen Olynyk şut kaçırmasın öyle bir şey olursa.
Here's the kid.
Jrue Holiday perdeye takıldı.
Olynyk, screen on Holiday.
Jrue Holiday arkamda kaldı. Antetokounmpo'nun üzerinden. kırk bir sayı.
I'm going to credit the screen. I mean, that's a good, strong pick he lays there.
Yemeyelim. Son saniye yemeyelim. Molaları yok ve ilk maçı alıyoruz.
And so it's Detroit who scrape by with the win. And it always takes a
<laughs> İnanılmaz bir maç. Nereden nereye geldi?
Going up over Bell, fall away. Yes, yes, and the buzzer, he does it.
It's over. It's over.
Was there ever a doubt? Kobe wins it for the Lakers.
Whoa.
They beat the Bucks in overtime, one oh seven one oh six, and the best in the game.
In your face.
The
N B A playoff'larının ilk turundaki ikinci maç. Evet biliyorum Hall of Fame biraz zordur.
So the Bucks win the tip. You look at Milwaukee. Well, they need to Holiday.
Yani bu, bu bir gerçek, herkes biliyor bunu ama ya bizimkilerin bu kadar kötü oynadığını ilk defa görüyorum.
O'Neal on the wing.
Bak ve ben bunu bir sezon Detroit'te oynamış bir insan olarak söylüyorum. Hiçbir şutu sokamadılar abi. otuzda iki mi otuzda dört mü neydi istatistikleri?
Cunningham missing.
Nasıl olabilir bilmiyorum. Bunun yetmediği gibi Dante, Klay Thompson, DiVincenzo da yardırdı yani bu maç. Bir de beni kenara aldılar. Oyuna girdim. Yine tokat yedik. Playoff'ta beni niye kenara alıyorsa koç? En önemli oyuncusuyum yani belki. Düşünür dedim ama yok. Bu maç bayağı bizi tokatladılar ve seride durum bir bire geldi.
Shot clock at five. Out to DiVincenzo.
Baksana yaptığı yardımı Cade Cunningham'ın. DiVincenzo kim ya? Kim lan bu adam? Abimin Ian Clark'a dediği gibi yani iyi oyuncu, evet iyi şutör de hani bir Stephen Curry'de değil kardeşim yani. yüz iki seksen dört. Bu arada bu da çok saçma. Beni oyuna alıyor. LeBron düşse oyuna giriyor son on saniye. Yenilmişsin maçta. Niye alırsın ki? Saçma yani. Ama yüz iki seksen dört bu maçta yani boynumuzu bükerek kendi evimize götürüyoruz seriyi.
So this one belongs to the Bucks. It might have been just game two of the series.
Çok sinir bozucu abi. Düşünsene bu arada. Yeniliyorsun. Ya son on saniye garbage time. Süper yıldızını sahaya niye alırsın ki? Bir de deplasmanda yani dalga geçsinler diye mi alıyorsun Dwane Casey? Ne gıcık oldum ya sana var ya. Puh, puh lan sana. Uzun yıllar sonra Detroit Pistons'ın evinde, Detroit Pistons'ın parkelerinde ciddi bir şampiyonluk ümidi var. En azından benim isteğim, benim hayalim ve ümidim var. Kelly Olynyk'le özel selamlaşmamızı yapıyoruz ve kendi evimizde konuğumuz Milwaukee Bucks olacak. Seride durum bir bir. Bakalım nasıl bir maç bizleri bekliyor ama maçı anlatmaya başlamadan önce bir kere daha hatırlatayım. Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı unutmayın. Jrue Holiday.
Goal. Now they have a chance to take command of the series, Greg, but it's going to be difficult, isn't it?
Yani Antetokounmpo ile yine ikili oyun oynamak istediler. Antetokounmpo şutunu kullanmadı.
Yeah, I mean, they still got a lot to prove, Kevin, coming into this series as an underdog.
Yine ikili sıkıştırmaya gittik. Donte DiVincenzo'ya bu maç yok. Bu, bu maç onu unut abi. Böyle, böyle bir şey yok.
Impressed with their
Son yıllarda iki K ile ilgili en çok beğendiğim şey rakibin bir noktada dersini çalışmış dedirtebilmesi.
Just about two minutes into the game, first quarter of basketball.
Onlar bizim ikili oyunlarımıza dikkat ediyorlar.
Stewart, a screen for Cunningham.
Biz onlara dikkat ediyoruz. Mesela bu maç dikkat ediyoruz derken ben ediyorum ya.
Elbow shot is on the way. Milwaukee with the rebound.
Cade Cunningham'ın ettiğini pek düşünmüyorum abi bir önceki maçtan sonra.
That's a shot he's got to hit. You don't get many looks better from that range.
Yok etmiyormuşuz ya.
The shot's good from DiVincenzo.
Biz dikkat etmiyormuşuz. Şu DiVincenzo'yu tutmayanın a**ını s**erim bak.
And the passing.
Ya baba hücum tıkanınca çözüm sana post oynatmak mı Antetokounmpo'ya karşı Olynyk?
Here's the kid, defended by Allen.
Buna sen inanıyor musun ya?
And Olynyk kicks to O'Neal.
Dediğim anda bir anda Hakeem Olajuwon, Alperen Sengun hareketleriyle yapsa ya bir şeyler.
Five to shoot. The kid passes to Olynyk.
Ters eşleşme var. Olynyk sırtına aldı Allen'ı. Olynyk, Alperen Sengun hareketleri adeta.
And it's good with time running down on the shot clock.
<laughs> on iki dokuz.
Strong finish by Olynyk. I mean, he's gotten stronger.
O ne ya şöyle?
You, you can
Bir kişi öne çıksa o kadar rahatlayacağız ki.
Kicks to Olynyk, takes the three.
Olynyk. At bunu, isabet yok.
That shot no good.
Hani Antetokounmpo bana gelemese ben zaten oyunu açacağım abi.
And Milwaukee will come the other way.
Ojeleye, Nwora, Alley-oop mu kaldırdı?
Floats it up for Giannis.
Bu neydi lan oğlum?
And I think Giannis is one of the few guys that can physically intimidate.
Adamlar voleybol oynuyor lan artık sizle. Ne biçim?
He, he,
Easily took Thursday's game.
Ben Antetokounmpo'ya geçtim.
they shot the lights out from deep.
Dwane Casey'nin bak bak.
Really stretched out the defense in that one.
Akla eşkale bak kanka Dwane Casey'nin.
And nowadays, the three-point shot is huge. They were on fire from outside.
Ya beni çözüm buldu Antetokounmpo için beni.
Cunningham and Bey share the wing duty.
Neyse yapacağız elimizden geleni, yapacak bir şey yok.
Isaiah Stewart out there with Jerami Grant. And it's the kid in at the one spot.
Ya sayı buluyoruz. Bak sayıda bir sıkıntımız yok.
That's the group for Detroit right now.
Bizim sorunumuz savunma ve hakikaten bu arada yanlış görmemişim, ben savunuyorum.
The finish was nice, but the setup was better.
Yani Antetokounmpo'yu.
Yeah, G A, the pick working to full effect before this
<laughs> Allah akıl fikir versin ya yani.
Yeah, coaches definitely believe that's the execution he loves to see.
Gerçi Allah kurum senin Antetokounmpo dinlemem. Ver lan topu. Isaiah Stewart.
And for those of you just joining us, we're almost two and a half minutes into the second quarter.
Salmış. <laughs> Bir anda gaza geldik ama Richards kaldı.
Here's the kid driving the lane.
Smacı basıyorum.
And when he's on the floor, offensive rebound.
Yalnız pozisyon da adeta benim blok vurmam için çizilmiş gibi. Baksana geride kalıyorum. O da beni görmeyip sağdan bırakmaya çalışıyor. Döneminin Galatasaray'ındaki Muslera gibiyim.
The Bucks working the ball around.
Bu arada Galatasaray'ı da tebrik ederim. Yani beraberlik tebrik edilmez ama Barcelona gibi bir takım varsa karşıda tebrik edilir.
Clock at six. There's the lob, and Antetokounmpo throws down the alley-oop slam.
Umarım içeride de yenersiniz de ben bunu nasıl tutacağım ya?
And if you're looking to make a big play with the pass,
Looking for an opening.
Senden büyük Allah var savunmasıyla şu an Milwaukee Bucks'ın karşısındayız.
Back to Giannis.
Uh, yani içeriye girdi, iyi savundum.
It's good. The assist that time from Holiday.
Abi bu yanlış bir karar ama ya.
Holiday's got his third assist on the night.
<laughs> Benim bu adamı savunmam yanlış bir karar.
and we talk about Antetokounmpo's all-around skills, and tonight it's been about the scoring.
Bir de Jrue Holiday beni savunuyor. O da beni savunuyor. Matchup da değiliz. Ne diyeyim?
He's put this offense on his back.
At bunu Cade Cunningham. Bir kişi yardım etsin. Teşekkürler Cade Cunningham.
Cunningham gets the bucket.
Oyunda keşke koça karşı kavga etme, bir şeylere itiraz etme olsa. Bak at lan şutu Antetokounmpo, onu da at.
That shot by Antetokounmpo.
Saygı duyayım sana ama en azından şutu yok.
Nobody around. Tried to come right back with the three of his own.
Hani Shaquille O'Neal'ın dediği gibi serbest atış yüzdemin kötü olması Tanrı'nın kimse mükemmel değildir sözünün bir, öyle bir şey vardı işte, anladınız siz onu ama Cade Cunningham bir üçlük daha attı.
It's no good. Three minutes gone now in the third quarter. That shot wide open. Now just a one-point Bucks lead.
Benim psikolojimi bozdu, psikolojimi.
Yeah, great outside shooting throughout this one.
Antetokounmpo'yu bile ben savunuyorum takımda. on sekiz beş beş şeklinde ilerliyorum. Khris Middleton, Nwora hatalı pas. Olynyk gör beni. Hızlı hücumda DiVincenzo geliyor altımdan. DiVincenzo! Bakalım kim kahraman olacak?
Passes it to Nwora.
Nwora mı? Atışı isabetli değil.
No good on the three.
Takım takeover'ım da gelmek üzere.
And a big lead for them on both the scoreboard and the backboard thus far.
Onu açarsam çok çok rahatlarız. Hem herkesi kontrol edebiliyorum hem de herkesin özelliklerine minimum artı beş artı altı gibi bir şey geliyor.
Screen by Olynyk. The kid passes to Olynyk.
Olynyk içeride.
And the dunk by Olynyk.
Oho, basket foul.
And Lonzo's got five points in the quarter.
Şu noktadan sonra bu maçı kaybetmemek lazım.
The shooting has been bright spot for them. Otherwise, they struggle at home.
seksen dört yetmiş bir, on üç sayı öndeyiz. Takım takeover'ımız açık.
The pass to Cunningham.
Her şey istediğimiz gibi gidiyor ve kendi evimizdeyiz.
Now here's Bey.
Şimdi o seti başkalarının gözünden oynayacağız.
Pass to the kid.
Çıktım perdeden. Fake'ime cevap yok. DiVincenzo yat lan aşağı, yat lan kondomun.
Let's go home. Let's go home, ladies and gentlemen. Let's go home.
Kendi evimizde maçı kazanıyoruz. otuz dört sayı, yedi rebound, yedi asistle maçı tamamlıyorum. doksan dokuz seksen kazanıyoruz bu maçı. Son şutu atmayalım. Sportmenlik gösterelim.
And here is Bey.
LeBron'un böyle bir statı vardı.
And so Detroit takes this one by a big margin.
yirmi beş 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 miydi?
And they've edged in front in the series.
Hani ortalaması o ama hayatında hiç tamamlamamış öyle falan. Neydi o? Onu yazsanız o yorumlara. İşte playoff'larda durum şimdilik bu şekilde. iki bir öndeyiz. New York iki bir geride Atlanta'ya karşı. Charlotte Philadelphia serisi bir bir. Brooklyn Boston bir bir. Clippers iki sıfır New Orleans'a karşı önde. Portland iki sıfır Golden State'e karşı önde. Phoenix Utah'a karşı iki sıfır önde ve Dallas Lakers serisi de bir bir. Dallas'ın elemesi yok mu peki yedinci sıradan gelip? Ya o gerçekte elerler zaten de oyunda biraz bilmiyorum zor gibi ama göreceğiz. Sizler bu videoyu izleyen herkes, buraya kadar izleyen herkese çok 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 teşekkür ederim. Videoyu buraya kadar izlediysen benim gerçek destekçilerimden bir tanesisin demektir ve bunu belli etmek için mutlaka yorumlara yaz. Playoff'lar hakkında sorduğum soruyu da cevaplamayı unutmayın. Çünkü Big Boss Life'ın yeni ürünlerinden size hediye edeceğim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye istiyorum, öpüyorum. Hoşçakalın. Yarın yine bu saatlerde görüşürüz.